Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün harika bir yüz serumu tarifim var. Bunu hem sivilceler, hem akneler, hem de siyah noktalar için ve tabii ki kırışıklıkları yok etmek için kullanabilirsiniz. yedi sekiz defne yaprağı yeterli olacak ve bir bardak suya ihtiyacımız olacak. Birkaç tane de yağ kullanacağız arkadaşlar. Cildinizi pırıl pırıl yapacak, sıkılaştıracak harika bir serum. Hem sivilce, hem siyah noktalar, hem kırışıklıklar cildimizi gençleştirecek harika bir baharat arkadaşlar. Ayrıca vücuttaki yaraların üzerine lapa bir şekilde kaynatıp soğutup koyabilirsiniz. Bu yaraların daha hızlı kapanmasını sağlayacak. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Yapraklarımızı beş dakika kaynattık ve beş dakikada dinlenmeye bırakacağız. Soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Çok güzel bir kokusu var. Dilerseniz içine gül yağı koyabilirsiniz, lavanta yağı koyabilirsiniz, uçucu yağlardan hangisini seviyorsanız koyabilirsiniz arkadaşlar. Defne yaprağı cildimiz ve sağlığımız için çok çok önemli. Çünkü içinde yok yok. Vitaminler, bakır, potasyum, kalsiyum, magnezyum, çinko, demir, selenyum ne ararsanız var ve cildimiz için çok önemli. Saçlarımız için de çok önemli. Eğer saçlarınızda dökülme, kepek probleminiz varsa defne yaprağını kaynatıp banyodan sonra saçlarınızı durulayabilirsiniz. Saç diplerinize masaj olarak uygulayabilirsiniz ve tabii ki yıkamayacaksınız. Öyle kalıp kuruyacak arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Saçlarınızı pırıl pırıl parlatacak. Şimdi gelelim serumumuza. İki yağ kullandım ve E vitamini kullandım. Elinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Sadece üzüm çekirdeği ve E vitamini de kullanabilirsiniz. Veya avokado yağınız varsa da kullanabilirsiniz. A vitamininiz varsa bu serumun içine birkaç damla damlatın. Benim elimde şu anda A vitamini olmadığı için koymadım ama gelir gelmez içine birkaç damla damlatacağım. Susam yağı, üzüm çekirdeği yağı. Bu cildimiz için çok önemli. Kırışıklıklardan, bizi sivilcelerden kurtaracak harika bir seçim arkadaşlar.
Küçük bir fıs fıs kullanacağım. Dilerseniz normal bir şişeye koyup saklayabilirsiniz. Ama kullanmadan önce mutlaka çalkalamanız gerekiyor. Çünkü içindeki yağlar hemen üste çıkıyor ve bu da sadece suyu yüzümüze getirir. O yüzden her zaman çalkalayıp ondan sonra kullanın. Cildinize harika bir parıltı verecek arkadaşlar. Videonun sonunda da göreceksiniz. Çok güzel parlatıyor, besliyor ve tabii ki geriyor. Bunu sabah da kullanabilirsiniz, akşam da kullanabilirsiniz. Sadece yüzünüze, ellerinize sıkın, iyice yedirin arkadaşlar. Kuruduktan sonra da kreminizi kullanabilirsiniz, kreminizi sürebilirsiniz. Dilerseniz krem de kullanmayabilirsiniz. Çünkü içinde yağlar var zaten. Bütün cildinizin ihtiyacı olan bütün vitaminleri karşılayacak. Ekstradan da dilerseniz kremlerinizi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk kullanımdan itibaren ışıl ışıl parlatıyor. Çok güzel bir serum. Bunu gerçekten çok seveceksiniz. Dilerseniz serumunuzu hazırladıktan sonra kaynattığınız yapraklardan bir tane içine koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu serumu her gün kullandığınız zaman size bir hafta on gün kadar gidecek. Fazla da yapabilirsiniz. Oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz arkadaşlar. Ama bunu mutlaka her gün kullanın. Çok işinize yarayacak ve çok memnun kalacaksınız. Paylaştığım bütün tariflerden çok memnun kaldınız ve bu da beni çok mutlu etti, çok işinize yaradı. Size bir faydam olduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Desteklerinizden dolayı da çok çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, güzellikle, saygıyla kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın.